Yepyeni bir videodan daha herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Işılay. Bugün yepyeni cilt bakım rutinimi anlatacağım size. Bundan önce kullandığım neredeyse her şeyi bıraktım ve yepyeni bir rutine başladım. Neden yepyeni bir rutine başladım? Çünkü ben bir sivilce tedavisi görmüştüm. Bir Roaccutane benzeri bir ilaç sürecim olmuştu. Bu süreç 2019'da başlayıp 2020'nin yaz aylarına doğru bitmişti. Bir 7 aylık falan bir süreçti. Bu süreç bittiğinden beri de, yani 2020 Mayıs ayından beri falan yüzüm normaldi. Herkes gibi ara ara böyle bir sivilce çıkarıyordum. Geçiyordu. Ayda yılda bir falan. Onun dışında sadece sivilce çukurlarım vardı. Ama <laughs> yazın şöyle bir Ağustos gibi falan bir gün anneannemdeyken Nilay'a dedim ki, makyaj falan yapmıştım. Dedim ki şu an yüzümde kapatıcı, fondöten hiçbir şey yok biliyor musun dedim. O da bana dedi ki oha, nasıl yüzüm bu kadar pürüzsüz. İşte o günden sonra benim yüzüm bir daha hiç pürüzsüz olmadı. Tekrar sivilce çıkarmaya başladım. Şöyle göstereyim size. Bakın ki bunlar şu an bugün anlatacağım rutini yapmaya şöyle bir 2 haftadır falan başladım. Birazcık sönmüş hali bu. Yani daha da kötüydü. Şuralarım falan hep yanaklarımda çıkıyor zaten. Şuralarım, bakın şimdi şu izler var ya, kırmızı kırmızı gözüken. Bunların hepsi böyle büyük sivilcelerdi. Neyse, bu rutinin birazcık toparladığına inanıyorum. O yüzden bu rutini size göstereyim dedim. Aranızda benim gibi böyle problem yaşayan varsa cildinde sivilce ile ilgili size de iyi gelebilir. Şimdi öncelikle neler yapıyorum? Az önce duştan çıktım. Şimdi göstereceğim ilk iki adımı genelde duşta yapıyorum. Duş alacaksam. Çünkü o sıcak suyla beraber cildim daha iyi temizleniyor. Yani temizleme kısmını duşta yapıyorum genellikle ama videoya göstermek için şimdi duş haricinde yapacağım. Bu ürünlerden bazılarını her akşam kullanıyorum. Bazılarını 2-3 günde bir kullanıyorum. Bazılarını haftalık kullanıyorum. Hepsini söyleyeceğim ne sıklıkla kullandığımı ve ne için kullandığımı. Cildin neden bozuldu derseniz de aslında pek bir fikrim yok. Yani net bir şey söyleyemem ama strese bağlı olduğunu düşünüyorum. Arka arkaya böyle hayatımda bir sürü olumsuzluk üst üste geldi. Az önce size dedim ya, en son Ağustos ayında böyle bir şey söylemiştim Nilay'a, hani cildim süperdi falan diye. Onun hemen ertesi gününde daha biz köydeyken dedem çok ciddi bir şekilde rahatsızlandı ve gerçekten çok kötüydü. Yani onu hayatımda görmediğim kadar kötüydü.
Birkaç gün onun yanındaydık sürekli ve orada başladı aslında. Sonrasında tekrar Balıkesir'e geldim. Hemen arkasından tekrar KPSS'ye girdim. Hemen arkasından işte bir ilana başvurdum. Atama ilanına. Onun mülakatı falan filan anlatmıştım zaten olmadığını. O süreç çok stresliydi. Sonra o olumsuz sonuçlandı. O böyle üstümde çok büyük bir stres yarattı. Hemen arkasından tezimi teslim etmeme 3 ayım falan var zannederken bir ayım olduğunu öğrendim ve tezi yetiştirebilir miyim kaygısına düştüm. O stres yarattı. Hemen arkasından yine böyle okulla alakalı falan bir şeyler oldu. Onun dışındaki problemler falan filan derken bir sürü şey üst üste geldi. Ve 2 hafta önce kadar da dedemi kaybettim. Bu konuda çok konuşmak istemiyorum çünkü konuşmaya hazır hissetmiyorum kendimi. Sadece çok üzüldüğümü söylememe gerek yok sanırım. Dedemi çok seviyordum ve eminim dedemi tanıyan herkes dedemi çok seviyordu. Çok iyi bir insandı. Böyle yani çok üzüldüm haliyle. Böyle bu konuda çok konuşamayacağım dediğim gibi ama yani anlattığım süreç bu şekilde. Hep böyle arka arkaya üst üste bir şeyler oldu ve bunun böyle bir dışa vurumu olduğunu düşünüyorum. Ama toparlayacağız. Toparlamak için de bu ürünleri kullanacağım. Şimdi size o ürünleri göstermeye başlıyorum. İlk olarak herkesin aşırı önerdiği şu yağı aldım. Cosmed'in. Bu bildiğiniz yağ formunda bir ürün. Cildime çift aşamalı temizlik yapmaya başladım. Çift aşamalı temizlik ne demek? Önce yağ bazlı bir temizleyiciyle cildimi temizliyorum. Daha sonra da su bazlı bir temizleyiciyle cildimi temizliyorum. Yağ bazlı temizleyici daha çok böyle yağ bazlı olan ürünleri temizlemeye yarıyor. Yani işte güneş kremleri, bazı nemlendirici kremler ya da yüzünüze sürdüğünüz herhangi bir yağ vesaire bir şey varsa onları. Su bazlı temizleyiciler de diğer makyaj malzemelerini temizlemeye yarıyor. Cildinizin tamamen arınması için bu ikisinin olması gerekiyormuş. Ben de böyle yapıyorum artık. Yağ bazlı olarak kullandığım bu. Su bazlıyı da hemen gösteriyorum. Şu jeli kullanıyorum. Bu şu an ıslak görüyorsunuz çünkü bu duşakabinde duruyor. Bunu şöyle küçük bir şişeye doldurdum. Bu da burada duruyor. Sürekli böyle Duşakabinden dışarı al ver yapmayayım diye. Şimdi dediğim gibi zaten az önce duş aldım. Aslında bugün makyaj falan da yapmamıştım. Cildim diğer günlere göre daha temizdi ama yine de bir temizleyelim. Normalde şunu anlatayım. Normalde duşa gireceksem duşa girmeden önce yağ bazlı temizleyiciyle iyice böyle yıkıyorum. Sonra duşa giriyorum, su bazlı temizleyiciyle suda temizlemeye devam ediyorum. Makyajım varsa da yağ zaten makyajı direkt böyle akıtıyor. Yani göz makyajınızı falan da akıtıyor. Üstüne su bazlıyla da temizleyince komple makyajınız temizlenmiş oluyor. Şimdi bundan elime ne kadar alıyorum? Şöyle bir pompa. Şöyle şu kadar. Genelde bir kez sıkıyorum. Bu sefer az sıktığım için iki kez. Bayağı yağ bir ürün. Böyle cildimin her yerini temizledikten sonra bunu yıkıyorum. Bunu yıkadıktan sonra hemen yüzümü hiç kurulamadan su bazlı olana geçiyorum. Su bazlıyı şu aletle yüzüme sürüyorum. Ama bunun şu an şarjı bitmiş. Önemli değil. Şarjı bitse de aynı şekilde kendim bastırarak devam ediyorum. Cildimi düzeltmek için o kadar uğraştıktan sonra tekrar bozulmasına ve tekrar eski haline gelmesine gerçekten dayanamam demeyeyim şimdi. Yani olsa öyle bir dayanırım ki ama olmasını istemiyorum. O yüzden böyle bir acil durum şeyine geçtik. Kırmızı alarmlar verdik. Ama toparlayacak yani gerçekten, çünkü bu ürünleri kullanmaya başladığım zamana göre bile iyiye gidiyor. O yüzden öneriyorum zaten şu an. Ki bunları böyle daha uzun süre kullandığımda, yani işte birkaç ay falan kullandığımda o zaman da güncellerim. Böyle cildimin her yerini temizledikten sonra bunu da yıkıyorum şimdi tabii ki. Bu arada cilt bakımı ile ilgili atlanan bir şey var. O da havlu. Havlunuzu olabildiğince sık değiştirmeniz gerekiyor. Özellikle sivilce problemi yaşıyorsanız havluyu da sık değiştirmeye dikkat ediyorum. Bu vesileyle bunu da söyleyeyim. Sonra bu adımdan sonra şöyle bir tonik aldım. Bu tonik asit içeren bir tonik. Glikolik asit, ginseng ve niasinamid içeriyor. Kesinlikle akşam kullanımına uygun, asit içerdiği için sabah kullanımına uygun değil ve kullanım broşüründe, markanın broşüründe iki kullanım arası en az 3 gün bırakmanızı tavsiye ediyor. Ben o yüzden genellikle bunu işte 3 günde bir yapıyorum. Şöyle pamuğu ıslatacak kadar alıp Yüzümün her yerine sürüyorum. Neyi vaat ediyor bu ürün? Cildinizde oluşan kapalı komedonları, ki bende çok fazla var. Kapalı komedon nedir? Bir türlü dışarı çıkamayan, sivilce ucu gibi uç vermeyen ve uç vermediği için asla o iltihabı dışarı atamayan sivilceler. Bir tür sivilce ama dediğim gibi bunlar böyle uç vermiyor ve dolayısıyla sürekli deri altınızda kalıyor. Genelde benim sivilcelerim bu şekilde çıkıyor zaten. Pek uç vermiyorlar. O yüzden aynı yerde defalarca çıkıyorlar. Bu onları yok etmeyi vaat eden bir ürün. Şimdi bunun kullanımı 3 günde bir olduğu için haliyle daha böyle aşırı fazla kullanamadım. Ama kullanan herkes çok memnundu. Ben de ona güvenerek aldım yani. Sonra bir tık bunun böyle kurumasını ve iyice emilmesini bekliyorum. Onu beklerken de şu saçımı tarayayım. Benim saçımın uç kısımları ombreli olduğu için, hatta şuradan sonrası falan çok çabuk karışıyor ve çok zor açılıyor. Özellikle duştan sonra. Şöyle bir şey kullanıyorum. Urban Care'ın. Bu aşırı yıpranmış cansız saçlar için olan versiyonu. Bunu saç diplerime çok sıkmıyorum. Çünkü benim saç uçlarım çok kuruyken saç diplerim de aşırı sönük ve hızlı yağlanan tipte. O yüzden saçımla uğraşmam gerçekten çok zor. Şimdi mesela ben bu saçı temiz temiz yıkadım ya az önce. Köpürte köpürte. Bu saçım yarın öğlene kadar falan tekrar yağlanacak. O yüzden nefret ediyorum gece duş almaktan ama kışın başka çarem yok. Çünkü aynı zamanda çok üşüyen bir insanım. Gördüğünüz gibi bununla bayağı kolay taranıyor. Bu olmadan taramak gerçekten saçıma işkence gibi. Ama saçımla ilgili biraz daha yapmam gereken bir şeyler var. Çünkü saçlarım çok dökülmeye başladı. Bu tarafa da aynı işlemi yapıyorum. Evet. Saçımızı da taradık. Şimdi sıra geldi seruma. Serum olarak akşamları C vitamini serum kullanıyorum. C vitamini serumlar da yüzünüzde olan o lekeleri, kızarıklıkları, kırmızı sivilce izlerini gidermeye ve cilt tonunuzu eşitlemeye, aynı zamanda cildinizi böyle kadifemsi yumuşaklığa getirmeye yarayan bir ürün. Bunun kokusu aşırı güzel.
Şöyle cildimin her yerine yedirdikten sonra böyle fazla kalanını da boynuma doğru indiriyorum. Bunun da böyle birkaç dakika emilmesini bekleyeceğim. Onu beklerken de bunun dışında haftalık yaptığım bir serum maskeyi göstereyim. Purest'ın şu kırmızı maskesinden aldım. Bunu bu setten daha önce aldım ve bunu bir 2-3 aydır falan kullanıyorum herhalde haftalık. 3 ay olmamıştır ama 2 ay olmuştur. Yani düşünün 2 ayda haftalık kullanımda bu kadar azaldı. <laughs> Bayağı bereketli bir ürün. Bunu haftada 2 de kullanabilirsiniz aslında ama ben aynı zamanda farklı bir asit olarak şu toniği de kullandığım için genelde böyle hafta içi çarşamba, perşembe gibi falan bu tonikten sürüyorum. Pazar akşamları da bunu yapıyorum. Şu an bunu yapmayacağım çünkü bu akşam çarşamba. <laughs> Bu %10 asit içeriyor. Bundan sonra da şuna geçeceğim. Daha bunun kutusunu bile açmadım. Bu ürünün %30 asit içeren versiyonu ve bu çok daha etkili ama aynı zamanda bunu kullanabilmek için cildinizin bu asitlere birazcık alışkın olması gerekiyor. Onun için ben bununla başladım. Bu bittikten sonra veya bitmesini beklemeden birkaç ay sonra ara ara bunu kullanmaya geçeceğim. Bu ürün tamamen cildinizdeki özellikle sivilce izlerini ve çukurları da geçirdiğini iddia ediyor. Daha kullanmadığım için bunun hakkında bir şey diyemem ama cildinizi asit olduğu için komple yeniliyor diyebilirim. Ama aynı zamanda bunlar asit ürünler olduğu için de bunları çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Bir kere kesinlikle haftada bir ya da en fazla 2'den fazla kullanmamanız gerekiyor ve bunları kullanırken akşam kullanmanız gerekiyor. Gündüzleri de güneş kremi sürmeniz gerekiyor. Bunları söyleyeyim. Bu da iyice emildikten sonra en son nemlendirici bir krem ve göz kremine geçiyorum. Nemlendirici olarak hala aynı kremi kullanıyorum. Daha önce de defalarca göstermiştim. Himalaya'nın bu kremini kullanıyorum. Bunu yine şu yüz temizleyicide olduğu gibi küçük bir şeye koydum. Bunu yattığım odaya koydum. Bu da banyoda duruyor. Genelde bunu yattığım odada sürüyorum. Burada böyle serumlarımı falan sürüyorum işte. İçeri gidiyorum işte bir su içiyorum, yatmaya hazırlanıyorum falan. O arada serum emiliyor. En son tam böyle yatağa giderken de nemlendiricimi sürüp yatıyorum. Yine bundan süreceğim o yüzden. Bunları şu an burada size uzun uzun birazcık sohbet ederek ve konuşarak anlattığım için bayağı uzun bir rutinmiş gibi geliyor ama aslında totalde 3-5 ürün kullanıyorum. Hatta hani mesela az önce kullandığım toniği Haftada bir kullanıyorum. Onun dışında 1, 2, 3, 4, toplam 5 ürün kullanıyorum günlük. Ve bunu aslında yapmam yani 5-6 dakikam falan alıyor. Nemlendiriciyi de sürdükten sonra göz kremi. Göz kremi olarak da hala Selenes'in bu kremini kullanıyorum. Bu bitmek üzere. Bu bittikten sonra başka bir markanın göz kremi var elimde. Onu deneyeceğim. Bu arada bu videoda gördüğünüz hiçbir ürün sponsorlu değil. Zaten öyle olsaydı tüm ürünler tek bir markaya ait olurdu. Hepsini kendi paramla aldım. Deniyorum. Cildime iyi gelecek şeyi bulmaya çalışıyorum. Reklam değil yani. Bunu da yaptıktan sonra cildim artık uyumaya hazır. Sabahları ne yaptığımdan da çok kısa bahsedeyim bu videoda. Sabah ayrıca bunun için video çekmeyeceğim. Çünkü sabah yaptığım şeyler çok çok daha basit. Sabahları yüzümü herhangi bir temizleyiciyle, bir kimyasalla yıkamıyorum. Sadece suyla yıkıyorum. Çünkü dermatoloğum böyle önermişti bana. Ben de hala onu dinliyorum ve memnunum bu durumdan. Gece zaten cildimi yoğun bir şekilde temizlediğim için sabah sadece suyla yıkamak bence yeterli oluyor. Böylece cildimi çok fazla da yormamış oluyorum. Daha yoğun bakımı geceleri yapmış oluyorum. Onun dışında da sabah yüzümü sadece suyla yıkadıktan sonra şu nemlendirici serumdan sürüyorum. Herhangi bir asit ya da C vitamini gibi bir serum değil. İçinde sadece %2 hyaluronik asit var. Onun da sabah kullanılmasına herhangi bir sakınca yok. Zaten bu ürünler böyle broşürle gelmiş ve hepsinde kullanım sıklığı, hangi ürünleri birlikte kullanabileceğiniz, hangilerini birlikte kullanamayacağınız falan yazıyordu. Mesela şu ürünle şu ürün aynı markanın ve marka bunların asla aynı rutinde kullanılmaması gerektiğini söylüyordu gibi. Yani bununla ilgili hani daha net bilgiyi oralardan alabilirsiniz. O serumu sürdükten sonra yine az önce sürdüğüm nemlendirici ve göz kremini sürüyorum. Sonra güneş kremi sürüyorum ama güneş kremi konusunda biraz kötü bir örneğim. Çünkü güneş kremlerinden nefret ediyorum ve sürmekten de nefret ediyorum. O yüzden bazen bunu atlıyorum. Siz atlamayın. <laughs> Sonra da makyajımı yapıyorum. Yapacaksam, yapmayacaksam o şekilde devam ediyorum. Böyle dediğim gibi aslında çok az ürün var. Çünkü ben böyle cildime çok fazla ürünle boğmak istemiyorum. Çok fazla kimyasala maruz bırakmak istemiyorum. Sadece cildime en iyi gelen şeyleri bulup onlarla yola devam etmek istiyorum.
Şunu da eklemek istiyorum. Her ürün her cilt tipinde aynı reaksiyonu göstermez. Bir ürün satın aldığınızda ürünü yüzünüzün her yerine uygulamadan önce ufak bir kısmına uygularsanız herhangi bir alerjik reaksiyon gösterip göstermeyeceğini anlayabilirsiniz. O şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.